Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. on birinci sınıf O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trigonometrik fonksiyonlarla sıralamanın ders anlatım kısmını yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi sıra geldi o ders anlatım kısmından sonra gelen örneklerin çözümüne. Ondan sonra da ben size iki tane ödevcik vereceğim. İki test ödevcik vereceğim sıralama ile ilgili. Siz de onları yapacaksınız. Yapamadığınızda ne yaparsınız? Gelir buradan beraber yaparız diyoruz. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden on üçüncü sorunun çözümüne başlayalım. Şimdi şöyle bir inlerine girelim. on üçüncü soru. Bu arada on üç benim uğurlu sayım. Hatırlatayım. Matematikte çok çıkar karşınıza. on üç görürseniz şıklarda işaretleyin ha. Bak dalga geçtiğimi zannediyorsun. Ama gerçekten tutar. Sonra dediği ders. Bir de benim ikinci uğurlu sayım var altı. Zaten on üç Haziran doğumluyum. Biri on üç, diğeri de altı. İki tane uğurlu sayım var. Bir de matematikte de çok çıkan iki tane sayıdır bu. Özellikle de altı. Üf. Öyle böyle çıkmaz. Çok çıkar altı. altı ikinci uğurlu sayım. Bir de kimin uğurlu sayısıydı ya bu altı? Galatasaray'ın mıydı? Galatasaray'ın uğurlu sayısı altı galiba, değil mi? Rengim belli ettiğim gibi ama neyse. Hadi bakalım devam. Sinüs A üç bölü beşmiş. Tanjant B beş bölü üçmüş. Sekant da beş bölü üçmüş C açısında. A B C açılarını küçükten büyüğe sıralayınız. A B C dar açılar olmak üzere demiş. Şimdi bu sefer şöyle yapmış. Değerlerini vermiş. Açıları sırala demiş. Tanjant beş bölü üç bir kere tanjantın beş bölü üç olması B açısının kırk beşten büyük olduğu anlamı taşır. Mesela sekant C o zaman bu ne yapar? bir bölü kosinüs. Kosinüs C o zaman nedir? üç bölü beştir. Sinüs üç bölü beş, kosinüs üç bölü beş. O zaman ben ne diyebilirim? Bunu bir üçgen içerisine sığdırayım. A ile C açısını. Mesela A'yı buraya, C'yi buraya yazdım. Sinüs ne yaptı? üç bölü beş yaptı. Kosinüs de ne yaptı? Kosinüs C üç bölü beş. O zaman burası da ne oldu? dört oldu. Yani A ile C'nin toplamı doksan derece. Bak şimdi sinüs A ne yapar? üç bölü beş. Ta, e, sinüs C ne yapar? Karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş yapar. Açı büyür değer büyür mantığıyla C A'dan büyüktür yorumu çıkar. Şimdi biz ne yaptık? C'nin A'dan büyük olduğunu anladık. Yani o zaman C açısı kırk beş dereceden büyük oldu. Peki bakalım. Şimdi tanjant B beş bölü üçmüş. Şimdi tanjant B beş bölü üçmüş. Peki tanjant C ne yapıyor? dört bölü üç yapıyor. Peki tanjant B ne yapıyor? beş bölü üç yapıyor. E, açı büyür, değer büyür mantığıyla e, B de C'den büyüktür. Oo süper. O zaman B de C'den büyüktür. O zaman B büyüktür, C büyüktür A. on üçüncü sorumuzun çözümüydü. Yani burada tam ter-, tersini, değerleri vermiş, açıları sıralamış. Peki bakalım.
iki bin yirmi bir. iki yıl önce sordular. Geçen yıldan ondan önceki yıl. Tanjant A, tanjant iki A, tanjant üç A sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu arada açıları vermiş. otuz ile kırk beş arasında. Şimdi açı büyür değer büyür mantığıyla ilerlersek. Şimdi kırk beşe kadar. Şimdi bu ne yapıyor bu arada? Şöyle yapalım. A otuz ile kırk beş arasında. iki katına çıkartırsam altmış ile doksan arasında. O zaman açı, bakın buradaki aralıktaki açılar buradaki aralıktaki açılardan büyüktür. O zaman y'nin x'ten büyük olduğu gerçeği vardır. üç a. üç ile çarparsam ne yapar? doksan. üç ile çarparsam ne yapar? yüz otuz beş. Kaçıncı bölgeye tekabül etti? üç. üç. Hop. üç ne lan? iki, iki. İkinci bölgede tanjant nedir? Negatif. O zaman z ne çıktı? Negatif. Oo, o zaman z'yi buraya yaptım. Doğru sıralanış derken hani küçükten büyüğe, büyükten küçüğe biz bu şekilde sıraladık. Bilginiz olsun. iki bin yirmi birdeki sıralanışı bu şekildeydi. Geldik on dördüncü sorumuza. Alfa beta dar açılar. Alfa kırk beşten küçük, beta da kırk beşten büyük. Şimdi sekant bir bölü kosinüs demek. bir bölü kosinüs beta. Tanjant alfa. Şimdi kosinüs her türlü basit kesirdir. Ve kırk beşten büyükmüş beta ama dar açı olmak şartıyla. O zaman pozitif olacak. Ve kosinüs dar açıdır. Yani mesela iki bölü üç. Sen bunu takla attırırsan o zaman ne yaptı? üç bölü iki yaptı. Mesela burası üç bölü ikidir. Şimdi alfa kırk beşten küçükse birden küçüktür. O zaman bu kesin doğrudur. Kosekant bir bölü sinüs. Alfa küçüktür tanjant beta. Tanjant beta. Peki bakalım. Şimdi sinüs alfa, sinüs basit kesir, takla atınca bileşik kesir. Tanjant beta şimdi kırk beşten büyük. He, bu kırk beşten büyük de çok büyük olabilir abi bu. Mesela şöyle düşün. Burası bir, burası dokuz. Burası dokuz gelir. Ama ben nereden bileyim ki hani bir bölü sinüsün dokuzdan büyük olup olamadığını. Tamam, yorum net olmadı zaten daima demiş. O zaman ikinci öncülümüz daima doğru değildir. Geldik üçüncü öncülümüze sinüs alfa. Sinüs alfa küçüktür tanjant beta. O kesin doğru. Nereden anladın? Çünkü kırk beşten büyük bir açının tanjantını aldığın zaman birden büyüktür. Zaten sinüsün kosinüsün feriştahı gelse, kralı gelse geçemez o. Çünkü zaten sinüsün kosinüsün kralı bir yapar. En büyük. Tanjant kırk beş virgül sıfır bir bile birden büyüktür. Evet, beta da kırk beşten büyük olduğuna göre o zaman üçüncü öncülümüz de doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne gelecek? bir ve üç gelecek diyebiliriz. on dördüncü sorumuz için demişken bir sonraki sayfaya tarafa geçiyormuşuz. Hiç söylemiyorsunuz. iki bin on dokuzda. Ya baksana ya ne kadar aynı sorular geliyor. Dikkat ettiniz mi? Sıralama önemli galiba. He?
Yani okulda gelebilir. Çıkmış sınav sorularına baktığınızda geliyor. Niye? Çünkü yoruma dayalı biraz. Yani yeni sınav sistemi biraz bu şekilde. Şimdi burası pi bölü iki on beş yapar. Burası kaç yapar? otuz yapar. üç ile çarparsan ne yaptık? Aa, hepsi aynı. O zaman ne yaptı? üç ile çarparsak kırk beş ile doksan arasında mı? kırk beş ile doksan arasında. üç A. Yani nerede? Şimdi burası kırk beş olduğuna göre, burası doksan olduğuna göre açımız burada bir yerde. Şimdi burada şimdi kırk beşte sinüsle kosinüs birbirine eşit. kırk beşten sonra sinüs daha büyük. O zaman x'in y'den büyük olduğu gerçeği var. Tanjant kırk beşi geçti mi? Oho! O, o zaman zirve, tap. Küçükten büyüğe demiş. Y küçüktür, x küçüktür, z olacak. Doğru cevabımız. Yani doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi. Bu da çıkmış sınav sorusunun çözümüydü. Geldik iki bin yirmi çıkmış sınav sorusuna. Dar açılı A B C üçgeninin iç açıların ölçüleri derece türünden x, y, z olmak üzere x büyük, y büyük, z olduğu biliniyor. Peki. Şimdi o zaman bu ikisinin toplamı bundan büyük. Doğru sonuç aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sıkalım o zaman. Bu yetmiş olsun, bu altmış olsun, bu da elli olsun. O zaman x ile y sinüs yüz otuzdur. Zaten x ile y iki büyük, en büyükleri topladığınızda en büyük elde edeceksiniz. Sinüs yüz otuz. Neyse bekletelim mi? X ile z'yi topladığınızda ne yaptı? Sinüs yüz yirmi yaptı. Y ile z'yi topladığınızda sinüs ne yaptı? yüz on yaptı. Doğru. Dar açılı bir A B C üçgeni. Demek ki bunların hepsi dar açı. O zaman bunların hepsi geniş açı oldu. Değil mi? Peki. Şimdi sinüs noktanın, yani birim çember üzerinde aldığımız noktanın y'siydi. Açı büyüdükçe ikinci bölgede y değeri ne yapıyor? Giderek azalıyor. O zaman A küçüktür, B küçüktür, C cevabı. Yani A şıkkı doğru cevabımızdır. Bu da iki bin yirmi A Y T sorusuydu. Bu şekilde de ne yapabiliriz? Sıralama sorusunu cevaplandırabiliriz. Geldik on beşe. A B C üçgeni iç açının ölçüleri derece türünden A, iki A ve B'ymiş. Şimdi burası kaç? otuz, burası kırk beş. Şimdi A dersen otuz ile kırk beş arasında bir açı. Bir açıda iki ile çarptım. altmış ile, değil mi? Bu şimdi iki A altmış ile kaç arasında yapıyor? doksan arasında yapıyor değil mi? Yani X. E şimdi o zaman şurası kırk beşten küçük, şurası kırk beşten büyük anlarım ben. O zaman sinüsüne baktığınız zaman yani kırk beşten daha büyük bir açı olduğu için sinüs kırk beşten büyük bir değerde daha büyüktür. Yani X Y'den büyüktür. Tanjant B.
Şimdi üçgen iç açıların ölçüleri derece türünden A, iki A ve B'ymiş. Şimdi o zaman şu ikisini topladığınız zaman burası doksan, üç A, burası yüz otuz beş yaptı. O zaman şimdi düşündüğünüz zaman biz B açısı bunun yüz seksen tamamlayacak bir açı değil mi? O zaman bunun yüz seksene tamamlayanı kırk beş ile doksan arasındadır. Nasıl yani? üç A doksan ile yüz otuz beş arasında olduğuna göre buna ne eklerseniz siz e, yüz seksene denk gelecek diye düşünürseniz en az kırk beş eklemelisiniz. En çok da doksan eklemelisiniz. Doğru mu? O zaman B'de ne yaptı? kırk beş ile doksan arasında bir değer yaptı. O zaman Z kırk beşten büyük, yani B kırk beşten büyükse tanjant dediğimiz gibi hop masaya yumruğunu vuruyor ve kral benim diyor. iki iki dört diyor. Bunu kafana kazıyacaksın diyor. Peki bakalım. Geldik on altıya. Dar açılı bir A B C üçgeni iç açıların ölçüleri derece türünden A B C olmak üzere. O zaman ben neyi anladım? Hepsi dar açıysa A küçük B küçük C'ymiş. Net. Yalnız bu arada A B C'nin toplamı da yüz seksen derecedir. O zaman birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. O zaman bu patlayan zemin. Şimdi C daha büyük bir açı. Dar açı olduğuna göre açı büyürse değer küçülürdü. O zaman bu kesin doğru abi. Bak aynı şeyleri sürekli söylüyoruz. Sinüs C kosekant. Kosekant bir bölü sinüstü. bir bölü sinüs A. Şimdi sinüs basit bir kesirdi. Siz bunu takla attırırsanız bileşik kesir yapar. Yani burası birden büyük yapar. Sinüs ama burada nedir? Basit kesirdir. Bu basit kesir, bu bileşik kesir tuttu. O zaman iki üç kesin doğrudur diyeceğiz. Bu da on altıncı sorumuzun çözümüydü. Peki bakalım, geldik on yediye herhalde değil mi? Evet. Geniş açılı bir A B C üçgeni iç açıların ölçüleri derece türünden bunlarmış. Tanjantla kotanjant aynı tanjant. Yani şurası tanjantsa şurası nedir? bir bölü tanjanttır aslında. Tanjant alfa artı bir bölü tanjant alfa kaç geldi? iki geldi. Peki bakalım. Buradan ne yorum yapabiliriz? Ne yorum yapabiliriz? Peki bakalım. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Kosinüs beta da kök iki bölü iki. Kosinüs kök iki bölü iki ile bir arasında. Şimdi şöyle yaptım. Tamam mı? Şimdi şurası kırk beş olduğunda zaten kosinüs neydi? Kök iki bölü iki idi. Sinüs de kök iki bölü iki. Şimdi buraya kadar şu bölgede kosinüs sinüsten büyüktür. Çünkü kosinüs birden kök iki bölü ikiye küçülerek sinüs de buradan buraya büyüyerek geliyor. Yani kosinüs böyle iniyor, sinüs artıyor. sıfır ile kırk beş arasında hep zaten bu kosinüs daha yukarıda. Değil mi? O zaman burada kosinüs büyük. Burada ise sinüs kosinüsten büyüktür. Şimdi burada kızan ne diyor? kırk, yani Kök iki bölü iki ile bir arasındadır diyor. O zaman beta şurada bir yerde, yani beta kırk beş ile sıfır arasında bir şeydir diyebiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Tanjant mesela bir olsa kotanjant ne yapacak? Kotanjant da bir olacak. Toplamları iki oldu. Tanjantla kotanjantın toplamı. Peki bakalım. Ee, beta kırk beşten küçük. Şimdi ben o zaman alfaya kırk beş dersem beta da burada olursa toplamları ne yapar? doksandan küçük yapar. O zaman diğer açı otomatikman ne olmuş olacak? doksandan büyük olmuş olacak. Geniş açı tuttu. O zaman alfa kaç yaptı? kırk beş yaptı. Beta hmm, dar açı yaptı. Yani sıfır ile kırk beş arasında olan kısım. Teta da bu da geniş olan kısım. Şimdi geniş açı ise zaten otomatikman nedir? Tanjant negatiftir. Tanjant kırk beş neydi? birdi. O zaman tanjant beta sıfır ile kırk beş arasında kırk birden daha küçük değerler alacak. O zaman C küçük B küçük A'dır diyebiliriz. Bu da on yedinci sorumuzun çözümüydü. Peki bakalım, geldik on sekize. Diyor ki eş karelere ayrılmış A B C dikdörtgenin çizildiği kağıt A O B ve D O C. Şimdi A, B, C, D diye düşünürsek yani aslında bu bu şekilde bir tamamlanan bir dikdörtgen olacak. Şu şekilde, değil mi? Şunu şu şekilde tamamlayacağız biz. Şimdi onu ben biraz şöyle düzelteyim. Şöyle yapalım. Değil mi? Benzesin biraz ya dikdörtgene, değil mi? Sonra diyor ki bak burası C, burası D. A O B ve D O C açıları oluşturduktan sonra D O C açısı, yani ben bunu buraya kadar, şunu maviyle yapalım. Şunu şuraya kadar götüreceğim diyor. Doğru. Peki yani beta, şunun tamamı beta oldu. Şurası da alfa. Şimdi alfa için ne demiş? kırk beşten büyüktür demiş. Evet, burası dört birim, burası iki birim. Tanjant alfa ne yapar? dört bölü ikiden iki yapar. Zaten tanjant kırk beş bir olduğuna göre demek ki bizim alfamız kırk beşten büyüktür. Şimdi beta da kırk beşten küçükmüş. Şimdi şurası dört olduğuna göre şimdi tanjant beta'nın, pardon tabii tanjant beta'nın değil mi? E, nereden küçük olması gerekiyor? birden küçük olması gerekiyor. Çünkü hani beta kırk beşten küçük olduğuna göre bu açı kırk beşten küçükse otomatikman, değil mi? O zaman tanjantımızın da ne olması lazım? birden küçük olması lazım. Şimdi burası dört. Şimdi bunlar birim kare olduğuna göre o zaman burası karşı bölü komşudan dört olursa ancak şurası dört olursa eşit olur. Yani beta kırk beş olur. Ama bizden ne istiyor? Beta'nın kırk beşten küçük olmasını, o zaman bizim burayı kaç kabul etmemiz gerekir? beş kabul etmemiz gerekir diyeceğiz. Peki dikdörtgenin nesini sormuş? Alanı en az kaç birimdir? O zaman dört burası, yedi de burası. Alan ne geldi arkadaşlar? dört çarpı yediden yirmi sekiz birim kare geldi diyebiliriz. Bu da on sekizinci sorumuzun çözümüydü. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Aşağıda A B C firmalarının ürettiği lambalar verilmiş. Bu lambalar zeminde eşit yükseklikte sabitlenmiş. Lambaların alfa açısına bağlı zeminde aydınlattıkları iki nokta arasındaki maksimum uzaklığı metre türünden değerini veren F G H fonksiyonları tanımlanmıştır.
Yani burası beş sin alfa, burası beş tan alfa, burası da beş sekant alfa ve burası mesela yetmiş beş derece, işte burası kırk altı derece, işte burası da kaç derece? elli dokuz derece gibi. Buna göre işte beş tane sin yetmiş beş. Bir sonraki beş tane tanjant kırk altı. Bir sonrakisi de beş bölü, şimdi tanj, bu nedir? Sekant değil mi? Sekant ne demek? bir bölü kosinüs demek değil mi? O zaman beş bölü kosinüs elli dokuz. Şimdi zaten hepsinde beş var. Oralara hiç girmeyelim. Şimdi sin yetmiş beş birden küçüktür. Şimdi o beşleri yok gibi görelim. Sin yetmiş beş birden küçüktür. Tan kırk beş birden büyüktür. Ama birden az biraz büyüktür. Değil mi? Şöyle çok büyük değildir. Şimdi cos elli dokuz nedir? Şimdi cos elli dokuz cos altmıştan daha büyüktür. Şimdi cos altmış sin otuz yapar. Sin otuz da nedir? bir bölü ikidir. O zaman bu arkadaş bir bölü ikiden daha büyük. Doğru mu? Bu arkadaş bir bölü ikiden daha büyük takla atarsa ne olmuş olacak? ikinin civarında bir şey olacak. Yani o zaman P R daha büyük geldi. Cinsel küçükten büyüğü. O zaman P R en büyüğü. Onu bu tarafa yazacağız değil mi? P R o zaman en büyüğü. P R büyüktür. Sonra tanjant kırk altılı olan yani M N, daha sonra da K L diye yorum yapabiliriz. Tabii bu bunlar doğru parçası olduğu için buralarda ne koyuyoruz? Çubuklar koyuyoruz. Sanki birazcık geç geliyormuş gibi gözükebilir. Bu P D F'in çok yüksek kaliteli olduğundan biz bu şekilde çalışıyoruz. Ve hani size elinize gelen kitap en yüksek kalitede gelsin diye inanın bana hani bilgisayar kaldırmıyor. O kadar. Bilgisayarım kötü değil lan. Buradaki şey P D F yüksek kaliteli. Aşk olsun. Vallahi ciddi söylüyorum. Aşağıdaki eğim açıları verilen üç rampa çizilmiştir. elli üç, kırk yedi, altmış beş. Peki rampanın eğim açısı alfa olmak üzere. Şimdi sabit hızlarla yukarıdaki rampa on çarpı kosinüs alfa metre dakika. on çarpı kosinüs alfa. Şimdi açı büyüdükçe kosinüs ne yapıyordu? Küçülüyordu. Yani açı büyüdükçe benim o zaman anladığım kadarıyla rampaya çıkma hızım yavaşlayacak. Peki. Şimdi o zaman buna göre şu C'yi de silelim. Sabit hızlarla yukarıdaki rampaların A B C noktalarına yürümeye başlayan Ahmet, Serhat ve Ramazan'ın beş dakikada rampalara aldıkları mesafeler. He, o zaman zannedersem hızı yavaş olan Ramazan'dır. Değil mi? Ramazan en az yolu almıştır. Yani X R küçüktür. Daha sonra Ahmet, yani X A, daha sonra da X S olacaktır doğru cevabımız. Yani uzunlukları doğru sıralanışını yazınız dediğinde yazmak eylemini gerçekleştirdik galiba. Küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe. O zaman X R küçüktür X A, o da küçüktür X S diyebiliriz. Çünkü hani kosinüs açı büyüdükçe rampa, yani kosinüs değeri ne yapıyor? Küçülüyor. E tabii ki mantıken de o zaman senin hızın azalıyor. Yani buraya açı büyüdükçe ne olacak o zaman? Rampadaki çıkış hızın yavaşlayacak diyebiliriz. Şimdi geldik yirminci örneğimize ve trigonometrik fonksiyonları sıralamalarda son örneğimize. Böylece ders anlatımını ne yapmış oluyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Sonra da iki tane ödev testimiz var. Orada ne yapacaksınız? Bu yaptıklarımızı tekrar edeceksiniz. Şimdi ne yapmış? Aşağıdaki sırasıyla ip uzunlukları yirmi iki, yirmi dört ve yirmi sekiz metre olan üç eş makaranın sağ ip uçlarına şekildeki gibi zemin üzerine duran eş kovalar yerleştiriliyor. Şekildeki üç makaranın ipleri A B C noktalarında sırasıyla alfa, beta, teta derecelik açılarla zemine paralel olarak şekil ikideki gibi x, y, z metre hareket ettirildiğinde kovalar zemine birer metre yükselmekte. Şimdi bunu bu tarafa getiriyor, bir metre yükseliyor. Şimdi sonuçta burası hala on bir metreydi. O zaman burası on yaptı. O zaman yirmi iki idi. Burasına ne kaldı? on iki kaldı diyebiliriz. Şimdi kaçtı? on bir, on iki, on dörttü değil mi? on iki, yirmi dörttü. Şimdi burası on iki. Doğru mu? Biri burada on bir, yirmi dört ise burası on üç. Şimdi aynı şekilde burası kaçtı? on dörttü. on dört ise burası on üç. Toplam yirmi sekizdi. O zaman buraya ne kaldı? on beş kaldı. yirmi, evet oldu galiba değil mi? Şimdi baktığınız zaman sinüs alfa ne yapar? on iki bölü on. Pardon, on bölü on iki. Alfa için. Peki beta için on bir bölü on üç. Teta için de ne yapacak? on beş, pardon on üç bölü on beş olacak. Aradaki fark hep iki. Açı büyüdükçe şimdi on bölü on iki, on bir bölü on üç, on üç bölü on beş. Bu aslında rasyonel sayılarda sıralama mantığıyla payla payda arasındaki fark eşitse sayılar ne kadar büyüdükçe kesin değeri o kadar büyür. Yani şu şekilde bir gerçek var. O zaman açı büyür değer büyür mantığıyla birinci öncülümüz doğrudur. Alfa küçüktür beta küçüktür teta ya da teta büyüktür beta büyüktür alfa. O zaman ben bunu sinüse de yansıttım. O zaman birinci ve üçüncü öncüllerimiz kesin doğrudur. Zaten hangileri doğrudur diye soruyorduk değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Evet, hangileri doğrudur diye soruyorduk. Peki X, Y, Z birbirine eşit midir? Oo, yok. Buradan Pisagorlar alacağız. Farklı farklı sonuçlar çıkacaktır. Bu hatta soru işareti bile değil. Direkt matematiksel işlem yaptığınız zaman yanlıştır. O zaman bir ve üç doğru cevaplarımız olacak. Ve böylece trigonometrik fonksiyonları sıralamayı tamamlamış olduk. Ve bundan sonra ne geldi? İki tane de ödev testimiz var. Onları da yaparsanız süper olacak diyorum. Hiç zaman kaybetmeden o tarafa da siz geçin. Ben şimdi biraz çay içeyim, dinleneyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.